Selamun Aleyküm. Şeyde Beyza çeker misin?
ويتفكرون في خلق السماوات والأرض. ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار. الذين يذكرون قياما وقعودا وعلى جنوبهم ويتفكرون في خلق السماوات والأرض. ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة وقنا عذاب النار. Mun gode.
Elhamdülillah, elhamdülillah.
If not because of there is no light, we have seen many children here. They have started fetching water since 4 o'clock in the morning.
Oh, in the morning.
Since 4 o'clock they have started fetching water.
Her yerden gelmeye başladı. Ayşe ablacığım, canım benim. Rabbim evladına cennetiyle, çok yorgunum kusura bakma. Rabbim evladını cennetiyle, merhametiyle sarıp sarmalasın inşallah. Bak söz verdiğim gibi geldim. Bak söz verdiğim gibi duasını yaptırdım. Bak bu çocuklar, şöyle Beyza'cığım göster. Bu çocuklar evladının suyundan içiyorlar. Ve bu köyde bu suya gerçekten çok çok ihtiyaç varmış. Ve su oldu, evladın su oldu. Allah senden razı olsun diyorum. Öpüyorum, Allah'a emanetsin.